Baba, Kerem, Kerem geldi mi? Alo, Tansel.
Günaydın bir tanem. Kerem'i bulduk. Şimdi salona geldi. Görevli arayıp haber verdi. Ben de şimdi yanına gidiyorum.
Oh, çok şükür. Tamam, tamam geliyorum ben de hemen. Tamam, görüşürüz orada. Baba ben Tansel'in salonuna geçiyorum. Annem sorar. Neyse, ben arar söylerim kendisine. Seni çok seviyorum babacığım.
Paşam, niye sucuklu yumurtanı yemiyorsun? Beğenmedin mi?
Canım istemiyor.
E ama o öyle sıradan bir kahvaltı değil. O şampiyon kahvaltısı. Ya. Babana da yapardım. Şapur şupur yerdi. Yedirdim, içirdim, çalıştırdım. Şampiyon oldu işte. Hadi sen de ye biraz. Hadi.
İstemem. Babam yememiştir daha. Babam ben olmadan yemek yemez. Hep beni bekler. Neslihan abla, devlet koruması ne demek?
Ee, hani devlet hepimizi korur ya Güneş'cim. Öyle bir şey.
Hepimiz demediler ki beni koruyacaklarmış sadece.
Yok öyle bir şey. Bir yanlış anlaşılma oldu. Ama düzeldi sonra gittiler zaten, kendin de gördün.
O abi yine gelir ama.
Hangi abi?
Böyle işte babası ölen böyle. Babamla dövüşmüş babası. Babası ölmüş. İşte o abi.
Gelmezler ablacığım. Niye gelsin ki?
Babam bağırıyor hep. Hiç sevmiyor onu. Hastanede de bağırmıştı. Ondan nefret ediyorum dedi. Ben de onu hiç sevmiyorum. Korkuyorum ondan.